The J J Samet Samet.
Mikrofonu aldım, rapime başladım. Kolyeme bakıyorum, ben seni seviyorum. Son sürat gidiyorum, yine melanka giriyorum. Ağlama demiştin, ağlamayacağım diye yemin etmiştim. Gözlerim doldu bak, kalbim kırıldı bak. Kalbim yok bak, ağlayacağım yine sen yoksun diye. Ağlayacağım yine sen gittin diye. Ağlıyorum yine ama geri dönme, affetmem seni sevsem de. Sen gittin ya, sevgim kalmadı, kalbim hiç soğuma, acıyla kaplandı. Sevmedim mi sandın, canımdan çok sevdim ama yazıklar olsun, değmez misin? Acı, acıyı da çekerim sen gittin diye, canıma da kıyarım senden başkasını sevmeyeyim diye. Zaten ilk aşkımda sonunda buldurdun, ilk gülümdün sonuncu da sen oldun. Zaten sen gittin bana ne oldu, yeminimiz vardı hepsi bozuldu. Acımaz kalbim bundan sonra, ama sevmedi kalbim senden başka. Bu kalbim sensiz atmaz asla, Samet ölüyor bunu bileceksin. Herkese beni sevdi de öldü diyeceksin. Sen istediğinde buydu güzelim. Şimdi anladım sen beni hiç sevmemişsin. Isparta'ya bir daha gelmesin demişsin. Son sözlerimi söylüyorum. Rapime son noktayı koyuyorum. Zaten nefes de alamıyorum. Sevmiştim seni. Sevmiştim. Ama sevmeyeceğim artık. Sana benden sadece hoşça kal demek kaldı. Hoşça kal gülüm. Yeah! D J Samet, TheDjsametnofa, Karizma'da son nokta. iki bin on son rap, son rap, son rap, son rap.